Anneciğim niye ağlıyorsun Rüzgar? Benim sana bir sürprizim var ama. Ben ne aldım size biliyor musun? Diş fırçası. Ağlıyor hala. En iyisi göstereyim getirip. Neredeydi benim fırçam? Evet, market poşetimiz burada. Market poşetinin içine. Ay hem de turunculu mavili. Rüzgar bak, diş fırçası aldım sana. Ne yazıyor üstünde, okudun mu?
Okumuyorum.
Okumuyorsun. Evet, sen okumayı bilmiyorsun. Ben söyleyeceğim şimdi.
Aç ama.
Çocuk. Açayım mı?
Aç ama.
Tamam, bir dakika, arkasını çevirelim. Nereden açılıyor? Ha, şuradan açacağım şimdi. Hazır mısın?
Açık.
Çok mu istiyorsun yeni diş fırçanı?
Açık.
Tamam, bekle. Gel otur sen. Ha? Tut bakalım diş fırçanı. Sıkı tut. Sıkı tut, çekiyorum. Tut tut tut. Sımsıkı tut. Çek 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 hadi. Çıkarabiliriz. Evet. İşte bu, yaptık anneciğim.
Buraya.
Buldun mu? Nasıl diş fırçanı, beğendin mi?
Eh.
Ne renkler var? Turuncu, mavi. Nasıl fırçalayacaksın dişlerini bununla?
Burada.
Ha, fırçala bakalım bir kere. Ay önce ıslatsaydık. Neyse bu sefer. Ha, ıslatmaya mı gidiyorsun? Hadi git bakalım. Yerine mi koyacaksın?
Evet.
Koy bakalım. Al burada. Koy at içine. Bu da Rüzgar'ın diş fırçası. Artık herkesin. Hayır! O Rüya'nın, o Rüya'nın. Hayır, bu senin değil. Bu Rüya'nın pembe elektrikli.
Şimdi
Ne? Peki bu kimin Rüzgar?
bu bir.
Evet, o babanın. Peki bu kimin?
Benim.
Hayır, benim. Peki bu kimin?
Benim.
İşte o senin gerçekten. Koy bütün fırçaları anneciğim.
Kumu.
Bir, iki, üç tane diş fırçamız var. Bir tane Rüya'nın elektriklisi var. En havalı onun kimi sence, seninki mi? Çok.
Şimdi.
Ama bir şey söyleyeceğim. Elleme diş fırçalarını. Koyalım buraya. Heh. Koyduk. Bunu da yerine koyalım. Dur. Hepsini devirdin ya. Ya yapma lütfen. Ya yapma. Hadi onu düzelt. Rüya görmesin kıza. Hayır. Ağzına sokma Rüya'nın. Diş fırçaları kişiye özeldir. Herkes. Hayır. Hayır Rüzgar Rüzgar. Mavi. Anneciğim diş macunu bu büyüklere göre. Küçüklere göre olanından mı? Kapat onu, çabuk kapat.
Amaç.
Bir şey söyleyeceğim. Rüyaya gösterelim mi yeni diş fırçasını?
Amaç.
Göstermeyelim mi? Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuklar için olan diş macunumuz bizim. Ba ne yapıyorsun? Barbie'li. Acı geldi değil mi?
Hadi.
Evet. Büyüklere göre çünkü çocuklara göre olan bu. Sonra gittiğimizde sana da çocuklara göre olan bir tane fırça alalım. Barbie'li kullanmak istemeyebilirsin.
Ana,
Ama erkeklere göresi var mı acaba? Spiderman'li falan. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Şimdi bizde bu Barbie'li Col- Colgate var. Ee, çocuklara göre diş fırçası macunu. Ama Rüzgar bu Barbie'li olduğu için o pek istemiyor. Öbürü de ona, büyüklerinki de ona acı geliyor. Peki erkek çocuklarına göre diş macunu var mı? Marketlerde hiç gördünüz mü? Yorumlarda bize yazın. Uyku saati geldi anneciğim. Ne izliyorsun sen? Aa, Tubi ile Efe'yi mi izliyorsun? Hadi bakalım, uyku saati artık, yatalım.
Efe suyu içmiyor.
Ne? Hadi anneciğim, uyku vakti. Üf, Rüyayı nasıl ikna edeceğim yatmaya? Bu ne? Burada bir tane yastık var. Burada bir tane Rüya var. Rüzgar nerede acaba? O zaman birinci geleneksel yastık savaşını başlatmak için sana on saniye veriyorum. on saniye içinde yatağına koşman lazım. Yastık savaşını başlatacağım. Yastığına sarılman lazım. Wow, çok hızlı gittim. Şimdi savaşa Rüzgar'ı çağırmalıyım.
Benimki yapsın mı?
Efendim?
Benimki yapsın.
İki yastık, ben de tek yastık. Bir tane de burada var. Rüzgar'ın yastığını aldım. Artık benim iki büyük, senin bir büyük bir küçük yastığım var. Rüzgar, uyku öncesi sütünü mü getirdin sen?
Hmm.
Ödemedim.
O zaman bende de yorgan var.
Peki. Oo, bir şey söyleyeceğim. Hemen tarafını belli etti bu. Siz ikiniz misiniz? Rüzgar.
Ama hep sayılmaz.
Birinci geleneksel yastık savaşı başladı. Ah! <laughs> Yavaş, telefon düştü. <laughs> Ben de başlıyorum. Oo, camdan dışarı gidiyor. Benim yastığım burada. Al bakalım sana. O, aa, kaçamadım. Şimdi kaçıyorum. Kapıyı kapatacağım ve sizi bombardıma tuttum. Rüya açacak kapıyı kesin. Bir, iki. Ya! <laughs> Al bakalım sana. Al sana da. Ay Rüzgar atamadım yastığı. Ne gülüyorsun? Ya yastıksız kaldım. <laughs> Aa, aldım. Zor elinden aldım. Al sana o zaman yastık. Geliyor. Aa! Rüya gitti. Rüzgar ikimiz kaldık. Hazır mısın Savaş? Al bakalım sana yastık. Geliyor. Hazır mısın? Bir. Aa! Al sana. <laughs> Geliyor. Yeni yastık. Korumalıyım kendimi. Aa! Allah Allah diye üstüme geliyor ya bu. Ben gidiyorum bu sefer. Bu, bu tarafta kalacağım. Aa, kapıyı kapat. <laughs> Ben hazır değilim o kadar ya. Şöyle saklanayım ben. <laughs> Aynı anda Rüya ne taktın? Anneciğim suya girmiyoruz. Yastık savaşı yapıyoruz. Fazladan yatak odasındaki yastık. Onların düğmeleri var. Bana gelirse çok Acıtır ama Rüzgar. Bir sürü yastık aldı, taşıyamıyor. Bari ben elimdekileri alayım biraz. Sana yardım olsun. <laughs> O devrildiler, yere düştüler. <laughs> O zaman burada kalan yastıkla devam ediyorum. Bir savaş daha açıyorum sizlere. Hayır, hayır. Ben geleceğim şimdi. Neyi tutayım? Yastığı aldım, teşekkür ederim. Sana mı atayım şimdi bu, bunu? Kıyamıyorum da böyle yapınca ya. Aa, ikinize de savaşabilirim. Al sana, al sana. Aa, devirdim Rüzgar'ı. Sen ama gıdık istiyorsun. Aa, düştü. Arka savaşı ben kazandım. Hala ayakta olduğumu <laughs> Rüzgar yine düştün. Ya aa, geldi. Ay, kaçırdım, ıskaladın. Rüzgar. Ne oldu? Rüya bir dakika, Rüzgar'a bir şey oldu. Anneciğim ne oldu? Yastıklar canını mı acıttı? İstemeden bir şey mi yaptım? Anneciğim dur, onsuz olmaz. Biz bir aileyiz, hep beraber yapmalıyız. Aa, biz bir aileyiz deyince aklıma ne geldi? Çıkart bunu. Çıkart yukarıya. Bir şey söyleyeceğim. Biz bir aileyiz deyince madem bir savaş var ortada, bu savaşın dördüncüsü nerede? Rüya, Baba Hu, Tudulu, Çikiti ve Çik. Baba Hu nerede? O zaman savaşı üçümüz Baba Hu'ya açalım mı? Rüzgar, Rüzgar, gizli plan kuruyoruz, dur. Rüzgar, babana savaş açalım mı, yastık savaşı? Bak babana savaş açalım. Annem sen herkes yastık alsın diyorsun, hepsini aldın, kalmadı bize. Bir tanesini bana, of en ağırı da ben aldım. Bununla onu gülle gibi mahvedeceğim. Hazır mısın Rüya?
Evet.
Rüzgar sen hazır mısın? Al hadi yastığını, gidiyoruz baba. Giderken gerçek bir savaş gibi olması için Allah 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 diyeceğiz. Tamam mı anneciğim? Savaşı öyle başlatacağız. Al. Bu çok ağır. Sen bunu al. Sen bunu al Rüzgar. Bu daha hafif.
Allah.
<laughs> Hazır mısın? <laughs> Ne, neden güldün? <laughs> Ben de... Herkes hazırsa savaşı başla. Sessiz olun. Savaşa sessiz gidelim. Yastığın kılıfları çıkarttı ki ağırlık yapmasın diye Rüzgar. Yürü anneciğim. Savaşı sen başlat babana, yürü. Allah Allah. Bana değil, bana değil, babana. Hadi yürü.
Tavuk.
Tavuk, çabuk mu olalım, tavuk mu olalım? Tavuk olun dedi gibi geldi. Hazır mısınız? Bir, iki, üç. Babaya yastık savaşı başlasın.
Yok.
Nasıl yok? Baban sakla. Kesin duydu seslerimizi. Hadi onu arayalım evde.
Yok.
Nerede olabilir? Cim. Rüya tamam, banyoda. Zaten çekmeyeceğiz babana.
Yok. Yok.
Rüya gerçekten savaşa gidiyor gibi. Hani miğfer alacağım sana. Savaş bitti. Haydi bakalım. Uyku vakti yataklara.